Selam, merhabalar arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin anda size karşı duyguları ve eylemi nedir dediğimde gördüğünüz gibi e, müthiş kartlarla geldi. Duyguları nedir dediğinde diyor ki ben seninle dört dörtlük mutlu bir aileyim. Ya da gerçekten işiniz olabilir, ciddi e, bir birliktelik içerisinde olabilirsiniz. Veya ciddi birlikteliğe giden bir e, ilişki içerisindesinizdir. Ee, uzun zamandır iletişimsiz bile olsanız, çünkü bu yayına denk geldiyseniz muhakkak e, almanız gereken bir mesaj vardır. Burada bir şeyleri e, sıfırdan başlatma enerjisi var, gamhat enerjisiyle. Diyor ki duygularım şelale. İşte seninle iyi aile olabilirim, mutlu aile olabilirim. Hem para onlusu hem kupa onlusuyla dört dörtlük bir yaşamım olur. Ee, ve ben seninle bir buluşma yapacağım duygularına baktığında karşılıklı e, duygularımı alıp vereceğim. İşte seninle bir uzlaşmaya, anlaşmaya e, varacağım dedi. Kesin kararlıyım dedi. Bunu da biraz böyle uyanıklık. İşte uzun zamandır iletişimsizsinizdir. Bir böyle bir bir şeyleri bahane edeceğini veya ne bileyim e, işte boşanma sürecinde gittiğiniz bir durumunuz vardır. İşte gel yeniden anlaşalım falan gibi bir çocukları bahane eder, bir bla bla. Veya ciddi bir ilişki yolundasınızdır. E, diyor ki artık bunu da bir, çünkü buradaki gamhat bir yeniden başlama, çok flörtöz bir yapıdır ama e, kesin kararını vermiş ve buluşma isteğinde olan bir aklınızdaki kişi var duygularında. Ve diyor ne olursa olsun ben bir seninle iletişime geçeceğim. Eğer iletişimsizseniz bu aklınızdaki kişiyle biraz vicdan çalıştırdığını görüyorum. Veya bazılarınızda şehir, ülke, din, dil, mezhep, ırk, işte farklılıkları gibi durumları olabilir. Böyle diyor korkak ürkek, çekimser bir diyor böyle bir e, adım atacağım. Ama hakikaten de burada şey bir yıldızlarla da e, şansının artık böyle bir değiştirme, bir değişim dönüşüm, böyle bir hayatıyla ilgili bir değişime gittiğini görüyorum. Duygularımda diyor ben halen sadığım. Bakın burada da gene bir değnek dörtlüsü. İlişkisini bir üst mertebeye taşıma, değerli olduğunuzu hissettireceği ve ciddi somut adımlarla bir ilişkiyi taçlandırmak niyetinde olan bir aklınızdaki kişi olduğunu görüyorum. An enerjisinde bunları verdi. Bugün akşam saat yirmi birde de YouTube kanalında aklınızdaki kişileri detaylı bir şekilde konuşturacağız. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.